Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Akrep, yükselen akrep, ay burcu akrep olanlar Haziran'ın son haftasında hangi etkiler altında olacaklar? Hayatlarında ne gibi değişimler var? Hangi enerjiler altında olacaksınız? Bunun için genelin hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya iyi odaklanınız. Rica ediyorum sonuna kadar izleyiniz. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Hala beni takip etmeyenleriniz varsa içinizde lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Takip eden, beğeni yapan, destek veren, yorum yapan, açılımlarda kendinden bulduğu noktaları belirten, arkadaşlarıyla paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi dörtte de sizin de desteklerinizle ulaşılması gereken ruhlara ulaşıyoruz ve onlara en iyi rehberliği yapıyoruz. Bakalım şimdi sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay burcu akrep olanlar bu hafta hangi enerjiler altında olacaksınız? Kanalımdaki videoları izlerken güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izleyip güzel notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Kanalımda bulunan üyelik butonu aktif. Çok küçük minik on beş T L karşılığında içeride bulunan mucize meditasyonları, iş, aşk, para, stresten kurtulmak, köklerinle belki de bütünleşmek adına kendini şifalandırmak için her alanda kullanabileceğin videolar mevcut. İstikrarlı olarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Anlık olarak yapılan meditasyon çalışmaları hemen sonuç vermeyebilir hayatınızda. Evet, sevgili akrep, bu hafta e, yönetici gezegeninin seni zorlayan etkilerini, hayatında bitmesi gereken ve başlaması gerekenlerle ilgili uyanışın var aslında. Bir şeyleri bırakmakta zorlanıyorsun ya da vazgeçmekte zorlanıyorsun. Bununla ilgili hayat sana bir yoklama yapabilir. Diyebilir ki seni ne zorluyor ve sen inatla neyin üzerine gidiyorsun, devam ediyorsun. İçsel olarak bir uyanış evresi içerisinde olabilir. Özellikle hayatında değişmesi gereken noktaları çok iyi düşünmeni tavsiye ediyorum bu hafta. Seni zorlayan sağlık durumun mu? Seni zorlayan insanlar mı ya da işin mi? Bir şekilde değişmesi gereken faktörler neler? Bunlarla ilgili bir uyanış yaşayabilirsin. Bir de kendindeki, özündeki aslında ışığı keşfedebilirsin bir şekilde. Ya da bu ışığı dışarı çıkarmak isteyebilirsin. Seni zorlayan objeler, kişiler, işler, neyse hayatında bir kere daha yoklama çekecek seni uyandırmak için bu hafta.
İlişkiler açısından zorlandığını hissediyor olabilirsin. Bu bir kısmınız için iş görüşmeleriyle alakalı olabilir. Belki de çok zorlu giden bir durum var, bir süreç var ama güzel bir teklifle de karşılaşabilirsin. Bekledin, sıkıntıya düştün, güzel bir teklif alabilirsin. Bir kısmınız için ise hayatınızı kolaylaştıracak bir kişinin size adım atması, bu konuda destek vermesi ve size yardım teklifiyle gelme enerjileri içerisinde olacak. Kalbi boş olanlar için aslında bir partner, bir teklif, birisi kalbinizin kapısını tıklatabilir. Eğer partneriniz varsa, eşiniz varsa o kişi sizi bir konuda ya da zorlanılan ya da değiştirilmesi gereken bir konuda ikna etmek için çaba gösterecek bu hafta. Kendi işinin sahibiysen, özellikle e, ya da bir yerde müdürsen, yönetici pozisyonundaysan daha girişimci enerjilere sahip olacaksın açıkçası. Bir kısmınız çalıştığı iş yerinde üst mercilerle ve makamlarla işleri olacak özellikle. Onlarla görüşme, bir şekilde olur yolunu bulabilme, hak ettiği mevkiye gelme istekleri içerisinde olacak. Daha cesur, daha girişimci, daha atak olacaksın. Bir şekilde girişimci olmaktan da korkmayacaksın. Bir yola gideceksiniz. Bekliyorsunuz zaten haberini ve yola koyulacaksınız bir kısmınız. Bir kısmınız da bazı işlerinizin olması için yoldan gelecek aslında bir kişiyi de bekliyor olacaksınız. Hayat sana özellikle bu haftadan başlayan ve Temmuz ayının ilk haftasına kadar devam eden bir süreçte güzel böyle yüreğinde kıpırtılar, romantik esintiler, ayağını yerden kesecek durumlar sunabilir. Bir de bazı konularda hayal kuruyorsun. Yalnız burada naçizane tavsiyem hayatın sana verdiği deneyiminle birlikte biraz daha e, bilir kişilerden özellikle doğru bilgileri alıp kendi deneyiminle harman yapıp o şekilde yola devam edersen, yani işe girmek istiyorsun fakat o işte fazla deneyimin yok. Ama bu işte başarılı olabilmenin yöntemlerini araştırıp kendi deneyiminle harmanlarsan başarılı olabilirsin. Boş hayallerin sana bir faydası yok. Onu söylemeye çalışıyorum özellikle. Biraz daha ayakların yere sağlam bassın. İkili ilişkilerde özellikle kalbi boş olanlara diyorum ki romantik bir ilişkiye hazır olsunlar lütfen. Endişelendiğin, evham yaptığın durumlar var tabii ki. İki yönetici gezegene sahipsin sen. Biri Mars, birisi Plüto. Biri yıkıyor, geçiyor, öbürü de yürü kalk gidelim bütün işimizi yapalım diyor. Cesaret enerjisi içinde. Yalnız gecenin bir karanlığı seni bazı zamanlar yoklayabilir, uykularından feragat etmen gerekebilir ya da özellikle hayatında seni endişeye sürükleyen bir durum uykularını kaçırabilir bu hafta.
Daha dediğim gibi ağır başlı, daha sağlam zemine ayak basan, daha temkinli yürüyen pozisyonlar sergileyeceksin. Hem romantik hayatında hem iş hayatında. Ev, emlak alım, satım, arazi alım, satım olayları, müteahhitle çalışma ya da mühendislik branşları hayatınıza dahil olabilir. Bir kısmınızın etrafında boğa burcundan birileri olabilir ve e, bir konuda sana yardımı dokunabilir o kişinin görünüyor. Uzun zamandır, belki de yıllardır oluşmasını istediğin düzen, nizam, kariyer, iş, para, bununla ilgili dilek aktif enerjileri üzerinde olacak. Yeni dileklerini hazırlamanı tavsiye ediyorum sana. Bununla birlikte çok az bir zamana daha ihtiyacım var şartların oluşması için, yani dileklerine tam anlamıyla tamı tamına ulaşabilmen için biraz akışta kalmanı da tavsiye ediyorum sana. Dileklerine kavuşacaksın. Önündeki dokuz günlük e, vade içerisinde ya da Temmuz'un dokuzuna kadar olan süreçte seni keyiflendirecek bir süreç yaşayacaksın hayatında. Keyifli bir haber alabilirsin. Bir olayın kutlamasını yapabilirsiniz aldığınız haber üzerine. Arkadaşlarınla sosyalleşebilirsin, yemeğe çıkabilirsiniz, belki de eğlence mekanına gidebilirsiniz. O yönden de keyif seninle birlikte. Çift kart geldi. Hem kader kartı hem yeni dünya kartı ile birlikte. Bu da demek oluyor ki kaderin değişiyor. Yepyeni bir sayfa açılıyor önünde. Yeni bir iş, yeni bir yer, yeni bir arkadaş, yeni bir düzen olabilir hayatında. İyi yönde Jüpiter'in sana iyicil enerjilerini bahşedeceği bu yeni kapıyı çok iyi değerlendirmeni tavsiye ediyorum. Özellikle maddi konularda sanki banka, bankada parayı gezdirmek, alacak verecekle ilgili dengeyi sağlama konusunda uyum yakalayacaksın. Bir taraftan da e, bir şekilde hani parayla çok işin olacak görüyorum. Çalıştığın sektöre göre de olabilir mi? Belki bankada çalışıyorsun, belki muhasebede çalışıyorsun. Parayla çok işin olacaktır tabii ki. Evraklarla da çok işin olacaktır bu süreçte ama para işini kolay döndürebileceğin bazı durumlar gelecek hayatına. Özellikle duygusal anlamda bir türlü tatmin olmadığın, seni mutlu etmeyen olaylardan vazgeçip gideceksin açıkçası. Bazı kişilerle ya da yerlerle bağını koparabilir. Bir şekilde ben artık bu düzenin içinde bulunmak istemiyorum dediğin ya da dengesiz düzenin içerisinden çıkış için harekete geçtiğin bir hafta yaşayabilirsin. Mutlu aile pozisyonları, evliysen bir şekilde evliliğini daha mutlu pozisyonlara sürüklemek, eşinle hemfikir olmak, ileri hedefler belirleme. Yani bizim yapacaklarımız daha bitmedi. Birlikte işte iyi bir yere gidebiliriz, şurada yerleşebiliriz, burada düzen kurabiliriz. Gelecek hayalleri birlikte aktif olacak. Bununla beraber e, bekar olanlar, nişan ya da sözlü olanlar fark etmez. Evlilik düşünceleri ve evlilik temaları hayatınızın içerisine akıp gelecek görünüyor.
Ee, çocuklarının geleceğini planlamak konuları da bu arada bazı ebeveynleri yoklayacak. Daha bencil olacaksın. Daha kendini düşüneceksin. Hayatımın neresindeyim, kendim için ne yaptım, branşım için ne yaptım, özel hayatım için ne yaptım, yaşadığım düzen için ne yaptım, bunları düşüneceksin bir taraftan. Biraz kendine bencil olacağını görüyorum bu hafta. Bununla birlikte nedense çoğu burçta özellikle bu hafta e, dedikodu, gizli saklı enerjiler çok fazla göründü. Yine sizin etrafınızda da gizli saklı enerjiler, bazı insanların göründüğü gibi olmaması, hilekarlık, dolandırıcılık, aldanma, aldatılma pozisyonlarının etrafınızda dönmesi, bir şekilde bir de dedikoduların da fazlasıyla etrafınızda çoğalması. Bununla birlikte bazı insanların ya da durumların olduğu gibi olmadığını, göründüğü gibi olmadığını anlayabilir. Aldatıldıysanız bir konuda işte ayağına gelebilir ve sen ayyuka çıkan durumda aldatıldığın konuyu da öğrenebilirsin. Bazı konularda gizli saklı enerjilere çekildiğini görüyorum bu hafta. Naçizane tavsiyem özellikle hafta sonunda gizli saklı enerjilerden sakınmalıyız. Özellikle de size farklı niyetlerle yaklaşan insanlara karşı da kendinizi korumanız, hilekar, düzenbaz insanlardan da uzak kalmanız, sizi o yöne sürükleyecek enerjilerden de korunmanız. Evet, her zaman söylüyorum biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerji vampirleri sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güzel anılar yaşattığınız, bir şekilde sizin de yaşadığınız güzel bir hafta diliyorum sizlere. Her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsınız, insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla namaste.